Sporu sağlığımız için yapmamız lazım. Sağlık sahip olduğumuz ganimet bizim için. Herkese merhabalar, ben Çınar Turhan, 35 yaşındayım. Spor hayatım çocukluğumda başladı diyebilirim. 10 yaşındayken ilkokul basketbol takımında basketbol hayatım başladı. Daha sonra profesyonel olarak basketbol oynadım. Üniversitede sadece üniversite takımında devam ettim. Profesyonel basketbolu bıraktım. İş hayatına başladıktan sonra tabii ki çok yoğun tempolu ve stresli bir sürece adım atıyorsunuz. Ve yoğun geçen, zor geçen bir günün ardından spora gelmek biraz külfet haline gelebiliyor. Yıllarca aslında spor salonuna çok adapte olamadığımı, çok da sevmediğimi düşündüğüm uzunca bir süreç geçti. MACGMOL'e başlayana kadar diyebilirim. Fakat şunu fark ettim ki bireysel olarak spor yaptığınız zaman spor yaptığınız mekanın o alanı gerçekten size rahat hissettiriyor olması lazım. Burası gerçekten hani hem çalışanlarıyla hem hocalarıyla çok keyif aldım ve kendimi evimde gibi hissettiğim bir yer. Tabii bu süreçte sadece salonda bireysel olarak çalışmıyorum. Sevgili Cihan Şen hocamla birlikte son 2 senedir özel eğitim alıyoruz, personal koçum. Spor yapmak fiziksel olarak kendinizi iyi hissetmenizden öte aslında mental olarak da sizi fazlasıyla besleyen bir araç olduğunu söyleyebilirim. Sporu sağlığımız için yapmamız lazım. Sağlık sahip olduğumuz, parayla satın alamayacağımız en büyük ganimet bizim için. Spora başlattığım ve hani etkilediğim insanlar oldu. Bu da beni mutlu ediyor. Spor yapmanın dışında da sosyal bir insanım zaten. Hafta sonları özellikle doğaya kaçmayı seviyorum. Bu arada bir yandan veteran takımda basketbola devam ediyorum. Onun dışında işte bu sene kitesurf'e başladım. Yogaya devam ediyorum. Animal Flow son 1-1,5 senedir hayatımda. Beni çok iyileştirdiği ve çok daha mutlu bir birey olduğum için ki bu iyi hissetme hali sosyal hayatıma, iş hayatına, özel ilişkilerime her şeye yansıyor. O yüzden bunu kendimde fark ettiğim için tabii ki çevremdeki insanlara, sevdiğim arkadaşlarıma bu konuda teşvik etmeye çalışıyorum. Hiç spor yapmamış olabilirsiniz. İlk kez gerçekten sporla haşır neşir olacak olabilirsiniz. İlk başlarda zor gelebiliyor. Fakat kendinize biraz zaman verin. Kendinizdeki o değişim gördükten sonra siz zaten motive olacaksınız. Kendinizi daha enerjik, daha mutlu, daha sağlıklı hissedeceksiniz. İlk adımı atın ve kendinize birazcık zaman verin. Ben bunu tavsiye ediyorum sadece.